Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle el yapımı erişte çorbası tarifimi paylaşacağım. Biz Bafralılar bu çorbayı çok tüketiriz. Sizlerle bu tarifimi paylaşmak istedim. Bildiğiniz üzere eğer izlediyseniz anneciğimle bir tepsi dolusu erişte yapmıştık. Şimdi klasik su bardağını şöyle anneciğimle yapmış olduğum erişte makarnamdan bir ölçü alıyorum. Bir su bardağı dolusu. Bu kadar yeterli olacaktır. beş kişilik çıkar. Anneciğimle işte bir tepsi yapmıştık. Buradan bir pişirimlik cevizli tereyağlı erişte tarifimi paylaşmıştım. Şimdi bir pişirimlik daha kaldı. Gördüğünüz gibi çok bereketli oluyor ev yapımı olduğu için. Kışın olmaz demeyin, gerçekten oluyor. Ben bu tepside muhafaza ediyorum. Aradan dört beş gün geçti. Hatta kurutma işlemi yaptığımız için eriştelerimiz kıtır kıtır kurudular bile. Bir pişirimlik daha makarnam çıkar. Daha sonra bununla da sarımsaklı yoğurtlu erişte makarna yapacağım. Bir su bardağı erişte kullanacağız. üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, ince ince doğramış olduğum bir adet orta boy soğan kullanacağız. bir yemek kaşığı dolusu salça kullanacağız. bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı nane kullanacağız. Hemen çorbamızın yapımına başlayalım. Çorba tenceremizi ocağımıza aldık. İçerisine üç yemek kaşığı sıvı yağımızı, bir yemek kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz. Şöyle tereyağımızı eritelim. İçerisine bir adet orta boy doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum ve soğanlarımızı kavuruyoruz. Soğanlarımız iyice kavruldu gördüğünüz gibi. Bir yemek kaşığı dolusu salçamızı ilave ediyoruz. Salçamız da kavruldu. Kavrulmuş salçalarımızın içerisine kaynatmış olduğum bir buçuk litre suyumu ilave ediyorum. Önceden kaynatmış olduğum bir buçuk litre suyumu ilave ettim. Bir taşım kaynatmaya bırakıyoruz. Salçalı suyumuz bir taşım kaynadı. İçerisine anneciğimle yapmış olduğum el yapımı bir su bardağı dolusu eriştemi ilave ediyorum. Ve karıştıralım. Ve içerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı nanemizi ilave ediyoruz. Ve bir çay kaşığı karabiber ilave ediyoruz. Ve karıştıralım. El yapımı erişte olduğu için ben içerisine un ilave etmiyorum. El yapımı olduğu için kıvamlı olacaktır zaten. Ama dışarıdan hazır paket ürün kullanırsanız, erişte kullanırsanız eğer içerisine bir yemek kaşığı un ilave edin. Çünkü dışarıdaki hazır erişteler kıvamlı olmayacaktır. Ama el yapımı erişteden yapıyorsanız un ilave etmenize gerek yok. El yapımı erişte olduğu için çorbamız beş altı dakikada pişecektir. Çorbamızı pişmeye bırakıyoruz. Çorbamız on dakikadır kaynıyor. Yeterli pişme derecesine geldi. Artık ocağımızı kapatabiliriz.
Erişte çorbamız hazır. Bafra usulü erişte çorbası tarifimi paylaştım. Ben şimdi sunum yapacağım kasem çok iri olduğu için sizi yanıltmasın. Tam vermiş olduğum ölçüde beş kişilik çorba çıkıyor. Kıvam böyle akışkan bir kıvam. Biz Bafralılar un ilave etmiyoruz. Eğer biz böyle akışkanlıkla sevmiyorum derseniz bir yemek kaşığı dediğim gibi un ilave edebilirsiniz. Daha koyu kıvam elde edebilirsiniz. Ama biz bu şekilde zaten içinde erişte makarna olduğu için ekstra un koyma ihtiyacı duymuyoruz. Hazırlamış olduğumuz çorbamızı sunum kasemize alalım. Erişte çorbamız hazır. Çok güzel, tam kıvamında bir erişte çorbamız oldu. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerle buluşmak ümidiyle videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun.